Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yılbaşına özel bir program çekiyoruz gibi bir şey olacak. Kendi yılımla ilgili bir illüstrasyon çizeceğim. Bana hissettirdiği şeylerle alakalı biraz simgesel bir illüstrasyon olacak. Bunu gelenek haline getirmeyi düşünüyorum. Böyle her sene baştan çizmek. Bakalım acaba altmış yaşında <laughs> böyle elimde bir arşiv olmuş olur mu bilmiyorum. Ben de heyecanlandım. Bir yandan çizimimi yaparken bir yandan da yılımın nasıl geçtiğini anlatmak istedim. Bu videomuzun teması bu şekilde olacak. Başlıyorum. iki bin yirmi iki hayatımın her yönünden bana değişik etkiler sağlayan bir yıl oldu. Hem okul olsun, hem iş olsun, hem arkadaşlıklar olsun, e, sosyal hayat olsun, her konuda yani bayağı ilginç bir seneydi. İlk önce okuldan başlayayım çünkü senenin başında ben okulun birinci döneminin yarısındaydım. Birinci sınıftaydım daha. Ben Antalya'dan önce taşınmama rağmen sosyal çevre kurmadığım için Antalya'ya alışamamıştım. Bu sene benim Antalya'ya alıştığım yıl oldu aslında. Lisede de okuduğum şeyi üniversitede okumak hoşuma gitti tabii ki. Bu sene bayağı işe aldığım bir sene oldu. Ben on altı yaşından beri freelance işler yapıyorum zaten. Grafik tasarımla olan işlerim böyle on sekiz yaşında falan başlamıştı. Şu an yirmi yaşındayım. yirmi bire gireceğim. Ocağın yirmi sekizinde. Bunu unutmayın lütfen. Bu önemli bir ayrıntı. Sanki ne yapacaksınız? <laughs> Bu sene Ütopya diye bir kurumla bağlantı içerisindeydik. Bayağı bir süre. Bir yıl kadar zaten bir süre muhtemelen. Kukla Atölyesi'nden tanışmıştık orayla. Şu an e, orada çalışmıyorum. E, yollarımızı ayırdık ama tabii ki de bana yani bir yıl içerisinde birçok şey kattı. Erasmus'un işlerini yapma fırsatı buldum. E, en önemli katkısı o zaten. Diğer katkısı aslında biraz duygusal. <laughs> Çocuklarla bağ kurabilme fırsatı buldum. Benim hayatımda hiç küçük çocuk olmadığı için ben çocukların böyle iç yapısını tam anlamıyla bilmiyordum. Orada atölyeler yaptım. Ya yaptığım atölyelerde çocuklarla tanıştığımda böyle gerçekten hani gerçekten tanıştım. Çocukluk kavramıyla tanışmış olduğum gibi bir şey oldu. Çünkü hepsinin böyle kendi özel bir iç dünyası olduğunu fark ettim. İllüstrasyona bir tane masa ekledim. O masa atölye masamız diye düşünebiliriz. Orada da bir sayfa şeklinde açıldığını görüyorsunuz. Eskide kalan bir sayfa da olsa güzel bir sayfaydı benim için. Gerçekten güzel şeyler kattı. Dediğim gibi grafik tasarım alanında da kendim geliştirmeme fırsat sağlamış oldular. Bu senenin iş anlamında bu kadar gelişmiş olmasının sebebi de kendime tablet ve bilgisayar almam. Daha öncesinde de bilgisayarım vardı ama tabletim yoktu. Bilgisayarım da bana özel değildi. Ciddi manada çok büyük bir fırsat sağladı bana. Tabii hala bilgisayarımı ödüyorum ama bayağı bir yol kat etmeme sebep oldular. Dijital çizimi aslında daha öncesinde de yapıyordum. Bu yıl dijital çizimi hani Procreate üzerinden yapmaya başladım. O bayağı bir fayda sağladı çünkü tam olarak ben dijital çizimin nasıl yapılacağını bilmiyordum. Yani aslında bu sene dijital çizime başladığım gibi bir şey oldu. Aslında o sayede birazcık işlerim artmış olabilir. Gelelim YouTube ve Instagram'a. Yani benim çok emek vermiş olduğum sosyal medya hesaplarıma. Biliyorsunuz ki ben grafik tasarımcı olmanın yanında bir de sosyal medya üzerinde bir kariyer yapmak istiyorum. Nasıl olur bilemem. Aslında öğretmen olmak istiyorum grafik tasarım üzerine. Bunu yapabileceğim en iyi yerde YouTube ve Instagram gibi düşünüyorum. Neden derseniz, şimdi YouTube'da bir şeyler paylaştığımda daha fazla insana ulaşabileceğim için beni mutlu ediyor ve ben de fayda sağlayacak şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu sene gerçekten benim için bayağı önemliydi YouTube ve Instagram anlamında. Instagram'a Reels'ler çekmeye başladım.
üç bin takipçili bir hesabım vardı. Orada başlamıştım. Ondan sonrasında taşındım. Taşındım çünkü o hesap çok eskiydi. Yanlış bir şey yaptım aslında orada paylaşmaya başlayarak. Keşke baştan yapıp da başlasaydım. Taşındığım yerde de güzel sonuçlar elde ettim. Videolarım birçok kişiye ulaştı. Birçok insanla iletişime geçtik. YouTube'da da aynı şekilde. YouTube'da tabii o kadar büyük bir kitle elde edemedik daha. Çünkü daha uzun bir süre isteyen bir yer YouTube. Ama buradan da birçok insanla tanıştım. Bunların vesilesiyle T V sekizde kısacık bir röportaj bile <laughs> yapmış oldum. Ee, güzel deneyimler kattı. Bunun vesilesiyle birçok insanla tanışma, iletişime geçebilme fırsatım oldu. Aynı zamanda kendi alanım üzerinden bir şey <laughs> yapmaya çalıştığım için hem çizim hem tasarım. Ya burada gerçekten bir yıldır o kadar çok emek var ki yani hem YouTube'da hem Instagram kanalımda. Çünkü gerçekten öncesinde araştırmalar yapıyorum, yazılarını yazıyorum. Hangisi işinize yarar, hangisi yaramaz. Sürekli kafamda, ya tabii sizin için o kadar belki anlamlı olmayabilir ama benim için gerçekten her günüm bildiğiniz kafamda YouTube'a bir şey üretmem lazım, Instagram'a bir şey üretmem lazım gibisinden geçtiği için benim hayatım büyük bir kısmını kapladı ve seviyorum da. <laughs> Ve ulaştığını gördüğüm insanların da bana geri dönüşleri çok iyi oldu. O da beni çok mutlu etti. Bu kısımda iki bin yirmi ikiye çok teşekkür ederim. YouTube kanalım artık şunu bana iyice alışkanlık haline getirdi. Ben her şeyin nedenini sorgulamaya <laughs> başladım. Nedenini bildiğim bir şeyde daha fazla gelişebileceğimi fark ettim. Hem sosyal aktiviteler hem de arkadaşlık açısından da çok güzel bir yıl oldu. Şimdi oraya değineceğim birazcık. Bir kere bu sene İstanbul'a bayağı bir gittim. İstanbul'daki arkadaşlarımla tatile gidebilme fırsatı buldum. Ailemle tatile çıktım. Benim için tatil bu arada çok nadir yaşanan bir şeydi. Yani çocukluğumdan beri. Yani birdir ikidir en fazla. Ailecek tatile çıkmak da benim için çok normal bir şey <laughs> değil normalde. Bu sene ilk gibi bir şey oldu bizim için. Hayatımda ikinci kez konsere gittim. Yıllar sonra tiyatroya gittim. Sergilere gittim. Gezdim, öğrendim. Çok kitap okudum bu yıl. Bayağı bir şey öğrendiğim bir yıl oldu. Çok konuştuğum için insanlarla tanışmayı seviyorum ki hani pay azalsın diye. Bir tane insan az, bir tane insan az konuşmuş oluyorum. Yoksa hepsini bir tanesini yükleyince sıkıntı oluyor. <laughs> Hep sizin için. <laughs> İşte bu yıl bayağı güzel geçmiş aslında. <laughs> Düşününce bayağı kötü şeyler de oldu aslında da. Kişisel gelişim açısından da kendime birazcık daha kibar olmayı öğrendiğim bir yıl bu. Biraz da kötü şeylerden bahsedelim. Bu sene gerçekten çok yoğun bir yıldı. Yani gerçekten yok, çok yoğundu. Ya ilk başından en sonuna kadar yani yoruldum. <laughs> Çok yoruldum. Ve çok az yani tatil dediğim şeyde bile çalıştım yani bir değişikti. Sürekli yorgundum. Çok kötüydü. Bu sene birazcık daha sakinleşmek istiyorum. Yani onları düşünmeyeyim ben. Güzel sene. <laughs> Güzel seneydi. Ben biraz zor bir yaşam sürmüştüm. Bu sene benim için gerçekten o yüzden anlamlı bir sene oldu. Daha kapatmıyorum bir dakika. İllüstrasyonumu kısacık anlatayım. Ve iki de zaten YouTube ve Instagram'a yani çok büyük bir zamanımı ve hayatımın yarısını kapladıkları için <laughs> bunları eklemek zorundaydım. Onun hemen yanında bir ders masası var. Direkt orada başladım, orada bittim. Çünkü gerçekten <laughs> çok yoruldum. Sürekli çalıştım. O yüzden bunu ekledim. Sıfırı ben zaman şeklinde yaptım. Zamanımız sanki böyle iki bin yirmi üçe doğru akıyormuş gibi his vermeye çalıştım. Onu da yol şeklinde yaptım. Yol ve zamanı birleştirdim yani. Üstünde de bir tane otobüs var. Bu ne demek? Seyahat ettim. Çok seyahat ettim. Çok gezdim bu yıl. Arkada palmiyeler Antalya'yı, Galata Kulesi de İstanbul'u temsil ediyor. Dedim ki buradaki masa aslında Ütopya çocuklarını temsil ediyor. <laughs> Bana çok güzel şeyler bıraktıkları için. Çok kitap okuduğum için buraya bir, bir şövalye çizdim. O tabii ki resimden kaynaklı. Şimdi üstüne kitap koydum. Çünkü ben bu sene bayağı kitap okudum. Kendime gurur duyuyorum. Çok mutlu oldum. Nasıl mutluyum? Nasıl heyecanlıyım? Onun yanında da elmalar var. Elmalar da sağlıklı yaşamımı temsil ediyor. Son zamanlarda on beş kilo verdim arkadaşlar. Doğru değil. on beş kilo. Şuradaki gölete benzeyen şey aslında deniz yapmaya çalıştım. Siz oraya çok takılmayın ama deniz o yani. Çünkü çok denize girdim. Antalya'da yaşıyorum ben. Ve orada balık var. Tatille temsil ediyor aynı zamanda. Aa, şu kısmı söylemeyi unutmuşum. Şuradaki e, uzun merdiven. Ben tatile gittiğimde bu sene yükseklik korkumu yenerekten çok yüksek bir yerden atladım denize. Vallahi çok sevindim ya. Çok mutlu oldum. Herkese anlatıyorum çok yüksek bir yerden atladım diye. Tabii atlarken zamanı geriye akıtmak istedim. Orası ayrı ama bir daha atlamam ama. Neyse. Burada Instagram'ın yeni bir eve taşıdığımı gösteren bir imge var. Ya taşınıyor. Instagram taşınıyor. Yeni bir hesabı. Onu anlatıyor. Çoğu insan hala yeni hesabım olduğunu farkında değil bu arada. Geçen sınıf arkadaşım beni yeni takip etmeye başlamış. Kırıldım. E burada da bir arabamız var. Bu arabada nedense hep bunu çiziyorum. İçerisinde tabletim var, üstünde de bilgisayar var. Hayatımda kapladığı önemlerle birlikte iki bin yirmi üçe doğru gidiyorlar. Çünkü plakalarını iki bin yirmi üç yazıyor. iki bin yirmi üç umarım hepimiz için güzel geçer. iki bin yirmi ikiye bana hayatımdaki en güzel <laughs> yıllarımdan bir tanesini yaşattığı için teşekkür ederim. iki bin yirmi üç için de birçok hedefim, hayalim var. Bakalım, umarım güzel olur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Muhtemelen iki bin yirmi üçte. Hoşçakalın. İğrenç bir espri mi yaptım az önce? Seneye görüşürüz gibi oldu. Neyse, siz hoşçakalın. <laughs>